Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sizlerle hamile olduğumu, hatta doğurduğumu, hatta üstünden dört hafta geçtiğini, bir erkek çocuğu olduğunu ve adının da Rüzgar olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Ve sizlerden yüzlerce tebrik mesajı geldi. İnanın ki her bir tanesini büyük bir sevinçle, mutlulukla ve hatta bazen gözlerim dolu dolu okudum. İnanın ki sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Yanımda olduğunuz için ve bana sürekli destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bebişim Rüzgar'ın adına da çok çok teşekkürler. Ve şimdi bugün sizlerle hangi videoyu paylaşacağım diye merak edecek olursanız yine böyle hamilelikle ilgili bir video olacak. Hamileyken yaptığım bebek alışverişlerinden kısa kısa videoları sizlerle paylaşacağım. Bu videoda ayrıca hamile göbeğimi de birazcık göreceksiniz. Sürekli böyle saklamaya çalıştığımız için çok fazla elimde görüntü yok. Ayrıca bir video daha var aslında, orada çok görüntü var. Onu bir sonraki videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve şimdi sizlerle ilk öncelikle ilk alışverişe gittiğim zaman neler hissetmişim, neleri kameraya almışım, bunları paylaşmak istiyorum ve hemen ilk görüntüyle başlıyoruz.
Ve bebek için böyle bir listemiz var. Alınacaklar listemiz var. Bu listeye göre şimdi bebek için alacağımız birçok şeyi tamamlamak istiyoruz bugün. Ve gerçekten çok heyecanlı bir şey bu. Böyle bakınca insan farklı duygular içerisine giriyormuş. Hangisini alsam diye, bir de hepsi de çok güzel gözüküyor bebekler için olanlar. Hangisini alsam diye bayağı bir şeydeyim yani şu anda. <laughs> Karar veremiyorum yani ne yapsam ne etsem diye. Birçok alacak şeyimiz var. O yüzden bugün birazcık yoğun geçecek gibi geliyor.
Bebek alışverişine giderken eşim Göktürk vloglamıştı birkaç kare ve onları paylaşacağım şimdi sizlerle. Arabadayız. Benim hamile göbeğim oturduğum yerde kocaman bir şekilde gözüküyor. Nasıl bir göbek mi diyeceksiniz? Hemen izleyelim ve hemen sizlerle paylaşayım.
Nasıl geçiyor günler, nasıl geçiyor?
Heyecanla geçiyor, bekliyorum.
Ne bekliyorsun ya?
Ne bekliyorum?
Ne bekliyorsun ya?
<laughs> Bebişimizi kucağımıza almayı bekliyorum.
Deniz abla söylememişsin de yani affedersin doğurmuşsun, ondan sonra mı söyledin?
<laughs> Ya.
Diyecekler.
<laughs> Aynen.
Şimdi geldik, nereye geldik? Esas şeye geldik. Dertli dertli konuşmaya.
Baby R Us!
Baby R Us diye bir yere geldik. Ben bunun Toys R Us kısmını biliyorum. Bu da bebekler için olan Baby R Us. Bize hediye geldiği için buradan şimdi gelip bir şeyler alacağız. Bakalım beraber gezelim haydi.
Arabada otururken hamile göbeğimi az önce sizlerle paylaştım. Şimdi sıra geldi ayaktayken çok kısa da olsa bir görüntü var. Bunu paylaşmak istiyorum. Sürekli saklamaya çalıştığım için maalesef elimde dört beş saniyelik bir görüntü var. Bu görüntüyü izledikten sonra eminim birçoğunuz şaşırmıştır. O göbeği nasıl sakladın Deniz? Bravo sana, alkışlar dediğinizi duyar gibiyim. Çok teşekkür <laughs> ederim. Saklamak birazcık zor oldu ama başardım. İsteyince oluyor tabii ki de, hani bu tamamen istemekle alakalı diye düşünüyorum. Ve şimdi bir sonraki görüntüye geçelim. Bu görüntüde de böyle alışveriş yaparken sizlere şöyle gözüme çarpan temaları paylaştım.
Bir de şurada böyle çarşaf takımlarının falan nevresimlerin olduğu yer var. Tema tema böyle bu şekilde. Her bir tanesini koymuşlar.
Bizim temamızda şu soldaki filli olan, buradan böyle birkaç şey aldık.
Hamile kaldıktan sonra öğrendim ki neler neler var. Bebekler için neler düşünmüşler. Sadece oyuncak değil, bazı şeyler de var ki beni çok şaşırtıyor. Bunlardan bir tanesi de işte bu.
Şimdi de bebeklerin bu popolarını temizlemek için kullanacağımız ıslak mendillerin böyle sıcak tutmasını sağlayan makineler varmış. Bunlardan alacağız. Son eksiklerimiz artık bunlardı. Göktürk'ün elindeki de var şöyle. Diyor ki artık sıcağında sıcağı tutuyor diyor popiçiğine bebeciğimizin.
Hiç aklımın ucundan bile geçmezdi bebeklerin popolarını silerken. Çok soğuk o mendiller, aman onları ısıtalım, o zaman bebeklerimizin poposu üşümesin. Bunu kim düşünmüş? Kim düşündüyse bravo diyorum. Şaşırmalara artık yavaş yavaş alışır olmuştum ve artık çok fazla şey beni şaşırtmamaya başlamıştı. Ta ki bu oyuncağı görene kadar bebek ne tarafına dönerse dönsün her yerde bir atraksiyon var. İnanılır gibi değil. Bunu kesinlikle almalı.
Yani buradan oyna, zıpla.
Sallan sallan. Oo, her tarafına dön.
Tam bir <laughs> tam bir eğlence merkezine benziyor.
Her tarafta bir atraksiyon ya.
<laughs>
<laughs>
Biliyorsunuz Rüzgar daha beş haftalık, kırkına bile çıkarmadı. Ama yine de hamile kaldığım zamanlarda bu gelecekteki artık iki üç yaşında ne oyuncaklarla oynayacak bu çocuklar diye hani geziyoruz ya sürekli. Çünkü her şeyi merak ediyoruz, neler çıkarmışlar diye. İkincisine dikkat edin diyorum. İleride pikniklerde çok işe yarayacak, kesinlikle bunu almak lazım. Her erkek bu oyuncağa sahip olmalı. <laughs> Bakın.
Ya bizim blok tamamen bebek bloğuna dönüşecek yakında ha. Allah sen şunlarla, şunlara bak ya.
Ya ama baksana, basket tamam. Çok tatlı.
Niye?
Yanına bak. Şey oluyor, şef oluyor. Mangal yakıyor ya.
Mangal yakıyor erkek adam ya.
<laughs> Ya o golf oynuyor. Hayır, beyzbol oynuyor.
Beyzbol. Beyzbol oynuyor kendi kendine.
Futbol oynuyor. Yalnız futbolu burada kızlar daha çok oynuyor ya.
Kızlar, kızlar, kızlar futbol oynuyor.
<laughs> Kız fotoğrafı.
Oğlanlar beyzbol.
Oo, başka beyzbol oynayan.
Ama oğlan da top oynuyormuş bak.
Ha evet. O kız şeysiymiş, başkayım.
Aslan. Aha kızlar da basketbol oynuyormuş. Kızlar oğlum kız tavlamış hemen ya, gördün mü? Basket oynarken. Ya gerçekten çok tatlı şeyler var ya.
En çok hoşlandığım ve en fazla almak istediğim şey de bebek kıyafetleri. Çünkü böyle birbirinden tatlı, birbirinden şeker yapıyorlar ya o minicik minicik kıyafetleri. Papyonlu mu olsun, yelekli mi olsun, takım mı olsun, ne olsun. Bunları çok fazla seviyordum. Ve şimdi sizlerle şöyle üç, beş, on, on beş <laughs> tane kıyafet paylaşacağım. Gerçekten hepsi birbirinden tatlı. Hangisini alsak söyleyin bana. Hangisini alalım? Aşağı yorumlar kısmından benimle paylaşın. bir, iki, üç, dört diye artık sayalım mı? Sayalım hadi. <laughs> Onları aşağı yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın.
Gelin çok azıcık da bebek kıyafetlerine bakalım. Ben bunu çok sevdim. Tam böyle yazlık. Hem de şık. Harika bir şeymiş. yirmi beş dolarmış. Bir de bu çok tatlı. <laughs> Aslında altındaki daha uzun pantolon olsa daha güzel olmaz mı? Niye böyle yapmışlar? Ama şuna bakın bir de.
Daha pahalı söylüyor.
Oo, çok tarz ya, çok style. <laughs> Bir de şurada şöyle bir tane takımı var. Bu da çok güzel. Sonracığıma. Yani papyonlu takımlar demek ki benim hoşuma gidiyor. Ama bu da ayrı bir güzelmiş. Yine tam böyle yazlık. Şu da. Ya insan hepsini beğeniyor. Hepsini alası gelmiyor mu? Hangi birini insan alacağını şaşırmaz mı şimdi? <laughs>
Erkek bebek kıyafetleri çok tatlı, çok güzel ama çok da fazla birbirinden böyle farklı şeyler bulamıyoruz. Peki kız tarafına gidince bir erkek anası olarak ne hissediyorum ben?
Kızlara yalnız bakalım. Kızların daha fazla tabii ki de süslü süslü bir dünya opsiyonlar, şu gelinlikler falan. Bakar mısınız ya Rabbim? <laughs> Çok tatlı.
Neden bizim de o kadar güzel <laughs> kıyafetlerimiz yok diye ağlayalım mı? Herkesin bir peluş sevdası vardır diye düşünüyorum. Yaşın ne olursa olsun. Ben bu yaşımda bile inanın ki gördükçe hepsini alasım geliyor. Küçükken de benim bir böyle peluş oyuncak koleksiyonum vardı. Abimin de vardı. Gerçekten böyle kutular dolusuydu. Annem onları sonradan atmış ya da dağıtmış. Öyle bir şey yapmış. İnsan üzülüyor. Ne yapacaktı ama, değil mi? Ne yapayım kızım diyor. <laughs> Alıp götürseydin o zaman. Sen de haklısın anne, sen de haklısın. Her neyse, ben de Rüzgar'ın böyle şu anda oynayamayacak olsa da ileride oynaması için birkaç tane peluş baktım ve bakalım hangisini aldım.
İşte şuradaki kısım da çok tatlı. Böyle ufacık ufacık. Um, bir dünya hayvancıklar. Şu fili beğenmedim. Mint yeşil olmasına rağmen bir garip duruyor. Ama hangisini beğenmiştim? Şöyle bakalım mı? Şunu beğendim. Bence bu çok tatlıymış.
Temamız fil olduğu için ve bu peluşun tatlılığından, renginden dolayı tabii ki de bunu aldım. Çok tatlı, çok güzel değil mi? Bunun küçüğü de var. Gidip onu da almak istiyorum. Ama çok küçük, ama çok tatlı. Belki bu, bu ben olabilirim. O da Rüzgar olabilir. Hamileyken yaptığım bebek alışverişlerinden kısa kısa videolar izledik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.